Geleceğim şimdi.
Soruyla geleceğim.
Dünya Icardi'sine geleceğim.
Tamam.
Dünyanın Icardi'si. Galatasaray'ın yere göğe sığdıramadı Icardi. Belki bu akşam Galatasaray'ı şampiyonluk yolunda inanılmaz sıkıntıya sokmuştur. Ne söyleyeyim? Ya Pavelka nereden çıktı bu Pavelka dünyada ya? Ya benim bildiğim penaltı köşelere atarsın ya da yukarıya vurursun falan.
Panenka. Panenka.
Ya kardeşim takımın
Çok sinirlenmiş.
Çok, ona çok kızdım.
3-2 mağlup. Sen oyuna girmişsin.
Çünkü o başka planı vardı yayına gelirken yani.
Zaten makaradasın. Bak zaten makaradasın.
Galatasaray kazanır, ben başka konuşması vardı.
Zaten makara yapıyorsun sahanın içerisinde. Ya gidiyorsun bir de Pavelka vuruşu ayıptır ya. Yazıktır yani. Orada insanlar var ya bugün bayram günü cebinde kuruş olmayan para belki yanındaki arkadaşından yanından yöresinden para bulup da maç izlemeye giden o Galatasaray seyircisi bugün gerçekten çok üzülmüştür Aydın Cingöz. Çok net üzülmüştür yani.
Şampiyonluk konusunda Galatasaray'ın sıkıntı yaşayacağını düşünüyor musun?
Ve yarın Fenerbahçe maçı var.
Çünkü birazdan vereceğim. Dursun Özbek dedi ki Fener maçına şampiyon çıkarız.
Vallahi şunu söyleyeyim Aydın.
Sıkıntı olmaz dedi.
Ben bugün itibariyle haftalar önce Galatasaray'ın şampiyon olacağını düşünenler halen de aynı fikrimde devam ediyorum.
Düşünen değil. 12 puan fark atar Galatasaray.
Galatasaray bu ligin şampiyonu olur. Kardeşim açık ve net söyleyeyim.
Geçen hafta öyle dedi.
Ama Galatasaraylı oyuncular profesyonel anlamda kendi kişiliklerini ve kimliklerini kaybettiği sürece işi sıkıntıya sokabilirler. O işin başka boyutu. Bir de gelelim.
Bir gelme abi, bir dur abi.
Şimdi Şenol Güneş gibi
Bir İbrahim Yavuz'a da söz vereyim. O da yorum yapıyor ya.
<laughs> 5 dakikası.
tamam da kardeşim ya Icardi,
<laughs>
Emre abi şöyle yapalım.
sevgili Icardi, ya
Ama şöyle yap.
Sen bitir, reklama gidelim biz.
İbrahim Yavuz ne anlatıyor Aydın?
İkinci...
İbrahim Yavuz bugün canlı yayında şunu anlatıyor İbrahim Yavuz. Dubois'nu işte Dubois ismi Dubois mı? Yani ben çok fazla hani böyle İngilizce, Fransızca kültürümün çok olmadığı bir yerde şunu söylemek istiyorum.
Ama bak konuyu dağıtıyorsun. Emre abi.
Diyor ki Dubois işte Sacha Boey'un yerine ya oynamaz İbrahim Yavuzcuğum, oynamaz. Oynamaz güzel kardeşim. Neden oynamaz biliyor musun?
Ya abi konu şimdi o...
Yani Sacha Boey oyunu iki yönlü oynamaya gayret gösteren, çabuk topu kaleye götürmeye çalışan ve ilk golde gerçekten ciddi bir asist yapan bir oyuncudur.
Ya abi, o başka bir konu. O konu hakkında konuşuruz.
Yani şu haftalardır biz bunu konuşuyoruz. İbrahim Yavuz takılmış. İbrahim Yavuz Zaniolo büyük oyuncu. Dubois'un bu takımda oynaması lazım.
Abi sonuç itibariyle Zaniolo ne diyorsun?
Şurada katılıyorum.
Yani şey mi? Yani niye abartıyorsunuz?
Futbolcu değil yani.
Yo, haklı burada.
Yani
Ya nasıl haklı
Adam diyor ki niye
Zaniolo
demeyin, haklı ya abi
abartıyorsunuz?
İbrahim Yavuz'un yerlere göklere sığdıramayacağı kadar çok büyük ve değerli bir oyuncu olmadığını bugün ilk 35 dakikada bu şampiyonluk virajına girmiş.
ya.
Bu Fenerbahçe'nin 9 puan önüne çıkacak bir maçta iki tane karşı karşıya kalıp da bu işi beceremiyorsa kusura bakmasın.
Futbolcu değil.
Ben Zaniolo'nun büyük bir oyuncu olduğunu, iyi bir oyuncu olduğunu biliyorum.
Bence. Bence Icardi de futbolcu değil yani.
Ama büyük bir oyuncu olma yolunda ben İbrahim Yavuz aynı fikirde değilim.